Mert! Mert!
İnanmıyorum Ali abi. Benim abim kimsenin başına silah dayayıp ateş etmez. Sen şu kadardan tanıyorsun abi, eder mi? İnanmıyorum Ali abi, Allah kahretsin, inanmıyorum. Çocuğu gördün değil mi abi? O çocuğu gördün değil mi? Benim abim o çocuğu yetim bırakmaz Ali abi. Ali abi, sen söyle abi. Ha? Sen inanıyor musun abi benim abimin yaptığına?
Hadi bırakalım bu işleri Mert. Bunlar sakat işler.
Ben inanmıyorum abi. Bu işte bir iş var. Ama ben de bunu öğrenmezsem neyim?
Gelsene sen benimle şöyle konuşalım şurada.
Kamil ne oldu? Niye aramadın?
Takipteyim Ezel.
Bir şey var mı? Bir durum var mı?
Yok, bir durum yok.
Kamil en küçük şüphede plan milan boş veriyorsun, anladın mı? Ne yapacağını anladın mı?
Anladım, merak etme sen.
İyi tamam.
Oğlum bırak şu işleri artık ya, yeter. Dışarıdaki hayat bitti. Bitti. Buradaki hayat başlıyor şimdi. Gel.
Beni bilirsin. Öyle hikayeden konuşmam. Öyle Cengiz gibi alttan girip üstten çıkmam.
Ne diyecektin ya Ali abi?
Fırlat at o kayıt aletini. Bu yaptığın var ya, sakatı var. Büyük sakatı var. Oğlum akıllı ol. Sen kardeşim gibiydin benim. Başına bir şey gelmesini istemem.
Ne gelecek ya abi benim başıma?
Oğlum sen bu dünyaları bilmiyorsun. Soyguncular, katiller.
Benim abim katil değil!
O değilse bir başkası var demektir. O başkası da zil takıp oynayacak değil senin haberini duyunca.
Başka birisi mi var abi sence de?
Mert fıttırtma adamı. Para var diyorsun, para yok ortada. Bunlar büyük paralar. Sokağın ortasında vururlar adamı. Şakası yok bu işin.
Bildiğim bir şeyim var Ali abi.
Ulan ne bildiğim bir şey olacak. Seni korumaya çalışıyoruz biz burada. Ömer yoluna gitti, sana bir şey olmasın diyorum.
Bana bir şey olmaz abi, tamam mı? Merak etme!
Mert, hadi bırakalım bu işi. He? Bak ben seni şu kadarcıklıktan bilirim.
O kadarını biliyorsun da sonrasında yoktun. Sonrasını bilmiyorsun. Büyüdüm ben abi.
Başka haber bul. Gel vazgeç bu haberden.
Çekil önümden Ali abi.
Sen bilirsin. Ben senin iyiliğin için dedim.
Bak, bu kapıdan geçmek sıkar biliyor musun bizim gibiler için? Çünkü geçerken ne varsa bırakacağız abi. Şan, şöhret, nüfus, hepsini. Bayılırım buradaki heriflere. Kimse sallamaz kim olduğunu. Yolunacak kassın dahası var mı? O yüzden sıfırlıyorsun kilometreyi ve geçiyorsun o kapıdan. Hazır mısın? Ne oluyor be?
Kamil.
Ali.
Tamam. Yok gelme. Bizim çocuğun peşinde kalsan.
Ne diyeceksen söyle Ali. Sabahtan beri atları meşgul ediyorsun.
Tamam.
Ezel. Ha, yanımda. Ne yapacaksın? Buraya mı gelip söyleyeceksin? Gelemezsin buraya. Nerede miyim? Mutluluğun kapısındayım Ali abi.
Cengiz.
Ha? Kardeşim. Ha? Bu kardeşime de bir şişe viski açıyorsun. Benimkinin aynısından. Bu çok iyi.
Kanka dolu zaten şişe.
Yok oğlum. Sana ayrı. Bir sana, bir bana. Bak, bu Sharon Necla, bu da Ayla.
Aile o. Şerun benim.
Yanlış biliyor kafayı, kafayı. Sharon bu.
Hadi abi yürü ya. Mutluluğun kapısındayım gel falan deyince intihar edecek bu herif falan sandım. Necla ile Ayla'nın yanındaymış.
Yok, kapısındayım. Mutluluğun kapısındayım. Geçeceğim oradan. Az bir şey kaldı.
Bu niye sırıtıyor lan? Ha? Bir kafa atsana şuna. <laughs> Geldin işe yara.
Buyurun.
Ben buranın müdürü Kara Salih'im. Her şey yolunda mı beyler? Her şey istediğiniz gibi. Bayanlardan memnunsunuz. İyi, iyi. Hayırlı eğlenceler.
Ne tatlı adam lan. <laughs> Şeker gibi. Oyacaklar bizi değil mi?
<laughs> Evet. Param var mı?
<laughs> 10 yıldır kankayız. Ne zaman ben bu soruya evet dedim?
Ne bok yiyeceğiz? Bende de yok. Oğlum mutluluğun kapısındayım diyeceğine söylesene lan param yok diye.
Bak <laughs> aklıma bir şey geldi. Hazır olunca sana şöyle ince, çok incelikli bir işaret göndereceğim. Tamam mı? Gözünü dört aç. Hı?
Allah! Allah belanı versin. Ama bendeki akılsızlık. Bir daha çağırdığında gelirsem iki olsun.
Bir sus ya. Bir sus ya. Zaten sokak yamuk yumuk.
Sokak yamuk yumuk değil, sen yamuk yumuk koşuyorsun.
Ah, ah, tabii. Zikzak yapıyorum. <laughs> Ateş ederlerse isabet etmesin. Oğlum adamlar peşimizde lan. Hep senin yüzünden.
Nasıl benim yüzümden lan, Allahsız kitapsız.
Tabii oğlum. Tabii. Upuzunsun. Herifler seni 2 kilometreden görüyorlar. Ey, ey, ey.